Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en çok beklenen videolardan birisi olan soru cevap videosu yapacağız. Instagram'dan bana yazılan soruların cevaplarını vereceğim. Bugün chatten okumayacağım çünkü chatten okumam demek özelliğin görünmesi demek. O yüzden direkten ben kağıda kaydettim daha kolay olsun diye. Başlıyoruz. Birinci soru. Kanala ne zaman başladın? Önceki yılın... Bir dakika. Önceki yılın Ağustos'u muydu, Eylül'ü müydü? O yıllarda başladım. Evet, ikinci soru. Gerçekten mezarcıyla bir kankalık ilişkiniz var mı? Tabii ki var. Yani mezarcıyla oynadığıma göre. Kankalık ilişkim olmasa neden oynayayım yani? Onu merak ettim. Evet, üçüncü sorumuz. Bayağı zor bir soru. Editlerini nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar bunu eğer ki videolarıma like gelirse göstereceğimi söylemiştim ve şu anlık hedefimiz olan like gelmedi. O yüzden gösterebileceğimi düşünmüyorum şu anlık. Dördüncü soru. Summer of Edits nedir? Hemen cevaplıyorum. Summer of Edits Haziran ayından başlayıp Ekim ayına kadar sürecek olan editlerimizin grubudur. Hatta hashtagliyorum oradan video atanlara. Kanalına abone olup çoğu videosunu beğenip kalp atıyorum. Tabii ki bunu yeni kurduğum için daha kimse yok. Onu da söyleyeyim dedim. Diğer sorumuza geçelim. Çekimin için hangi uygulamayı kullanıyorsun demiş bir arkadaşımız. X Recorder kullanıyorum. Yaz çıkar. Nerelisin demiş bir tanesi de. Kardeşim doğup büyüdüğüm yer Mersin. Tamam. Diğer sorumuza geçelim. Abi editlerini hangi uygulamadan yapıyorsun? İki tane uygulama kullanıyorum kardeşim. CapCut ve VivaCut. Altyazıları, haberleri nasıl yapıyorsun? Haber bülteni gibi olanları sormuş. Yani bunu editlerimi nasıl yaptığım videosunda söyleyeceğim zaten. Orada tıklım tıklım size her şeyi öğreteceğim. Siz de mükemmel editler yapabileceksiniz. Tabii ki bunun kaderini siz belirleyeceksiniz. Tamam, diğer sorumuza geçelim. Evet, diğer sorumuz... Bir dakika, kötü yazmışım, bir saniye. Diğer sorumuz. Deden var mı? Yani bu hayatımla ilgili özele girmek istemiyorum ama özele girmemek kaydıyla söyleyeyim ki dedem var, evet. Diğer soruya geçeyim. Kaç tane kankam var? Mezarcıyla Varol var, başka yok. Diğerine geçeyim.
Evet, diğer sorumuz neymiş? Brawl Stars'ı kaç yıldır oynuyorsun? Bir yıldır. Güzel soru. Evet. Şimdiki gelecek soru birazcık beni zorlayacak ama en son çıkardığın karakter. Cevap veriyorum, Byron. Bundan belki bir 3-4 ay önce çıkarmıştım. Byron'u bir 15 rütbe kastım, daha kasamadım maalesef. Byron'u kasmak sandığınız kadar kolay bir şey değil. Böyle çok güç gerektiren bir şey Byron. Bunu diyeyim size. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Pekala. Devam edelim. Evet, diğer sorumuzu alalım. YouTube'da sevdiğin kişi var mı? Neden olmasın? Yani YouTube'da arkadaşlık olaraktan herkesle olabilirim. En çok arkadaşlık olma isteğim dikkatimi çeken, ayrımcılık yapmıyorum tabii ki de. Arkadaş olmayan yalnız insanlara daha çok dikkat çekiyorum yani böyle. İşte arkadaş olalım, kanka olalım hesabı. Ama Varol'la mezarcı dışında hiç kimseyle best friend olmadım. Onu baştan söyleyeyim. Yani eğer ki like'larımız artarsa Varol'u geri çağıracağım arkadaşlar. Varol köydeyken hadi bir Varol için like arkadaşlar. Evet. Ölmek istemiyorum Jackie ile de çünkü durumumuz zor. Evet, diğer soruyu alalım. YouTube'dan nasıl ilk gösterim yapıyorsun? Bunu da editten sonraki farklı bir videoda açıklarım. Ama öğretirim yani. Yakın bir zamanda geleceğini söylüyorum ama kesin ve net bir tarih söylemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, uzun bir yerden sonra tekrar izlenmeye başlamışız. Kill Moment isimli videom gene izlenmeye başlamış. En sonki yaptığım videoyu da izlersiniz. Güzel, anlamlı bir video. Brawl Stars'ın unutulmasıyla ilgili. Unutulsa dahi ben oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Ama gerçeği değil, Nu'su. Öyle söyleyeyim yani. Beni biri izliyordu galiba, çağıracak. Bekleyelim. Evet. Bir izleyelim bakalım Leon Cem'i. Sınıf arkadaşım o da. Kuşatma oynuyor reis. Power play mi kasıyorsun reis? Ne yapıyorsun? Hocam kaleye dikkat. Apo kale gitti bitti bile. Evet. Bakayım beni bir davet edecek mi, edecekse.
Abo benim ayağım niye kirlendi şimdi ya? Galiba çağıracak kimse yok. Evet, size Byron'umu bir göstermek istiyorum. Hava atmak amaçlı değil. 15 rütbeyi kasabildim. Mezarcı olsa mezarcı kaç kasmış mezarcı ya? Gene Brawl Pass almış olabilir. Byron 12 olabilir. Evet arkadaşlar, videoyu daha çok uzatmayayım. Sorumuz kalmadı. Yapacak hiçbir şey de kalmadı. Daha çok böyle video istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve mesaj tekrardan diğer videolara geçebilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.